Değerli Şehrin Nabzı izleyenleri, bu haftaki eğitim köşemiz için Şanlıurfa'nın önde gelen isimlerinden olan Göbeklitepe Teknoloji Koleji'nden sesleniyoruz sizlere. Yönetim Kurulu Başkanımız Veysi Bey'den dinleyeceğiz bu eğitimin içeriğini ama öncelikle kendilerini tanımak isteriz. Tanıyalım.
E, Veysi Akagündüz, bin dokuz yüz seksen dört e, Şanlıurfa doğumluyum. Evliyim, üç çocuk babasıyım. E, daha önceki yıllarda ben e, müteahhitlik yapıyordum. Şanlıurfa Ceylanpınar ilçesinde. Devlet teşvikli olan okullarımızda öğrencileri yetiştirmek amaçlı e, Şanlıurfa merkezde bu okulu açmaya karar verdim.
Çok güzel. Peki bu karar nasıl ortaya çıktı? Atılımınız nasıl oldu bu sektöre?
Atılımımız e, bir arkadaş vesilesiyle oldu. üç yıl önce e, tekrardan bu okul vardı. E, kapandıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'yla görüştüm. Tekrardan öğrencileri yeni sıfırdan başlayarak şekilde kayıtlarımızı yaptık. O şekilde devam ettik biz. Evet.
Şimdi eğitim içeriğimizde sizlerden dinlemek isterim. Acaba nasıl bir eğitim var burada?
Bizim eğitimimiz daha doğrusu sanayi bölgesinde deneyimli kalifiye eleman yetiştirmek. dört yıl boyunca devletimizden taraf sigortalar yatırılıyor. Elektrik, elektronik, kimya, gıda üç bölümümüz bulunmaktadır.
Hı hı.
Bunların yanı sıra etkinliklerimiz oluyor. Bunların yanı sıra öğrencilere euro belgesi alıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra aç, e, iş yeri açma ruhsatı veriyoruz öğrencilere.
Sanırım lise öğrencilerine eğitim veriyorsunuz, değil mi?
Evet, lise öğrencilerine. E, teknik lise olmasının sebebi bu yani. Sanayiye e, deneyimli kalifiye eleman.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi bu güzel okulumuzun fiziki şartlarını da dinlemek isterim sizlerden.
Tabii ki.
Acaba kaç sınıfımız var ve öğrenci kapasitemiz nasıl?
elli dokuz sınıfımız var. E, bin dört yüz on altı kapasitemiz var e, öğrencilerin.
Hı hı.
Dediğim gibi üç bölümümüz var. Elektrik, elektronik, kimya, gıda bölümümüz var. üçe ayrılıyor.
Peki teknolojik altyapısı nasıl okulun?
Teknolojik yapısı e, şu an çok iyi. Bizim e, atölyelerimiz mevcut zaten. E, o şekilde derslerini alıyorlar.
Evet değerli izleyenlerimiz, şimdi de rehber hocamızın yanına geçiyoruz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok sağ olun. Tanıyalım sizleri de.
Ben Narin Bucak, Özel Göbeklitepe Teknoloji Koleji Okul Rehber Öğretmeniyim. üç yıldır bu kurumda aktif olarak rehber öğretmen ve psikolojik danışman olarak görev yapıyorum.
Çok güzel. Narin Hocam, sizlerden de bu okulun eğitim içeriğini dinlemek isterim.
Şöyle söyleyeyim öncelikle, biz lise düzeyiyle çalışıyoruz. Öğrencilerimizin hayatlarıyla ilgili verdiği en önemli karar aşaması lise aşamasıdır.
Hı hı.
Bu anlamda doğru rehberlik de çok önemli. Tecrübeli kadromuzun yanında etkin rehberlik servisimizde de öğrencilerimizin bu süreçlerine aktif olarak dahil oluyoruz.
Hı hı.
Eğitsel rehberlik çalışmalarımız, mesleki rehberlik çalışmalarımız ve bireysel görüşmelerimizle öğrencilerimizin doğru meslek tercihi yapmasına, Kendilerini bu alanda geliştirmesine yardımcı oluyoruz.
E, aynı zamanda sosyal aktivitelerle de öğrencilerinize destek sağlıyorsunuz eğitimde.
Tabii ki hem kariyer hem de sosyal gelişimlerini destekliyoruz. Yüzme, spor, voleybol gibi alanlarda da öğrencilerimizin hem zihinsel hem de akademik başarılarını önceliğimiz.
Peki uygulamalı eğitim gerçekleştiriyorsunuz. Nasıl gerçekleşiyor acaba bu eğitim içeriği nasıl?
Öncelikle öğrencilerimiz burada e, teorik bilginin yanında e, uygulamalı eğitimle de e, bizim anlaşmalı olduğumuz iş yerlerinde staj görüyorlar. E, O S B işletmeleri ya da e, başka işletmelerde e, okulda öğrendikleri bilgiyi e, uygulamaya da dökebilme imkanı yakalıyorlar.
Ee, Sizler aynı zamanda öğrencilerinizi üniversite dönemine de başarılı bir şekilde hazırlıyorsunuz. Peki nasıl destek oluyorsunuz onlara?
Evet, e, meslek lisesi deyince e, insanların aklına, e, daha doğrusu e, önceki algıdan bahsedeyim. E, öğrencimi göndereyim, liseden mezun olsun, e, elinde bir iş imkanı olsun, mezun olsun. E, bu algı vardı. Şartlar dahilinde de e, hem velilerimize hem öğrencilerimize bu empoze edilmişti. E, ancak devletimiz bu meslek lisesinin önündeki ufak tefek engelleri de artık kaldırmaya başladı. E, bizim gibi okullara da teşvik vermesi bu anlamda e, en önemli etkenlerden bir tanesi. Bizim öğrencilerimiz elektrik bölümünden bahsedeyim. Elektrik elektronik okuyan bir öğrencimiz üniversite sınavında da elektrik elektronik mühendisliğini düşünebiliyor. Bu alanda da eğitsel rehberlik çalışmalarımız, akademik başarısını artırmaya yönelik çalışmalarımızla öğrencimizin sınava çalışmasını aktif olarak destekliyoruz.